Evet, merhaba arkadaşlar. Selamlar herkese. Bu videoda şöyle özel bir cüzdan yapacağız. Şurada kart bölmesi var. Arkada para bölmesi olacak ve dikişleri biraz farklı olacak. Yan tarafa yapacağız dikişleri. Şöyle önden baktığınız zaman gizli bir dikiş, arkadan dikiş. Kalıbını kesmeye başlayalım. Evet, kalıbımız hazır. Şimdi şöyle bir vaketa derim var. Bu deriye yapacağım. Ağırlık koyuyorum. Delecekleri delelim önce. Evet, delikler 5 milimetre. Evet, derimizi kestik. Bütün deliklerimizi açtık. Kenarları sonlandıralım güzelce. Şimdi tokonolemle kenarları sonlandırma işlemi yapalım. Evet, biraz da derimizin üstünü tokonol ile kaplayalım. Çok küçük bir tabaka. Çünkü boya yapmayacağım deriye. En azından bir koruyucusu olsun. Çok ufak bir tabaka gördüğünüz gibi. Şöyle krem sürer gibi.
Evet, Tokonel'in en sevdiğim özelliği iz yapmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu izler ilk sürdüğüm yerde tamamen yok oluyor. Evet. Şimdi bunun katlayıp dikişine geçti sıra. Şimdi ilk başta şöyle bir şey yapacağız. Şunu şöyle katladığım zaman şurası cüzdanın ön tarafı. Şöyle göstereyim. Şöyle cüzdanın ön tarafı. Şuradaki dikişler arkadakinin üzerinde olacak. Şöyle zaten yerimiz var. Alttan başlaya başlaya yukarı kadar dikeceğiz. Son 4 delik kala duracağız. Şuradaki 4 deliği şöyle kıvırarak buraya dahil edeceğiz arkadaşlar. Şimdi dikiş işlemine geçelim. Ve bunu bunun üstüne dikiyoruz. Ön tarafı yukarıda olacak şekilde şöyle yapalım. Ve ikinci delikten geçirelim. Evet, deliklerden tek tek geçiriyorum ilk etapta. Burada her dikişte sıkmaya özen gösterin. Üçüncü deliğe geçelim. Sanırım 4 ya da 5. delikte düzene giriyor delikler. İkinci deliği de geçirelim. Şöyle bir görüntü oluyor. Ve dördüncü deliğimize geçiyoruz. Beşinci deliğimiz.
Son 4'e geliyoruz. Evet, dikişlerimiz hazır. Gördüğünüz gibi oldu. Alttan başladık. Son 4 delik kala duruyoruz ve şuradaki son 4 deliği şöyle kıvırıp dahil edeceğiz. Şu ipimiz içeride kalacak. Şimdi yine dıştan ve kıvırarak buraya dahil ediyoruz. Şimdi burası da biraz zor. Yine geçirelim. Yine tek tek yapalım. Daha sonra bu delikten geçiriyoruz. Sonuncudan geçirip bu sefer sıkınca oturmuş olacak yerine. Evet, bu sefer hepsinden geçirebildim. Ama dönüş iğnesi biraz uğraştırabilir. Önce ilkinden geçirdim. İkinci parçadan geçirdim. Sonra üçüncüden geçirip sıkıyoruz arkadaşlar. Evet, üçünden de geçti. Sonuncuyu geçirip sıkıyoruz. Ve son deliğimiz. Üçünden de geçirdik. Dönüş iğnemiz ikisinden geçti. Evet, sıkıyoruz. Şimdi şuradan da bir dikiş atalım. Yani şuradan geçirip bir tane daha geçirelim. Evet, burada ne yaptım anladınız değil mi? Şurayı yaptım. Şuradan dolandırdım ipi. İpleri içeride bırakıp içeride sonlandıralım. Şimdi içeride nasıl sonlandıracağız? Yakarsak derimiz yanacak. Şöyle bir alet aldım. Yabancı sitelerde çok kullanılıyor. Bununla yakıyoruz arkadaşlar ipimizi. Çok pratik.
Ben de böyle zor yerlerde kullanıyorum bunu. Normal dış taraflarda yine çakmakla sonlandırıyorum. Şimdi şöyle yamuk bir şey elde ettik. Şu hale getirmemiz gerekiyor. Şimdi buna elle şekil vereceğiz arkadaşlar. Bu tamamen yan tarafa kayacak. Çekiçle dövebilirsiniz. Daha pratik oluyor. Başı şu alt tarafı dikişi yan tarafa baktırmak. O yan tarafa bakınca zaten düzen oturuyor. Şimdi tam dik bir şekilde şu çıt çıtımızın karşılığını izleyelim. Şöyle izimizi yaptık. Evet. Demirimizi koyalım. Evet. Cüzdanımız hazır. Şöyle bir şey yapacağız. Şuraya yine bir delik açacağız. Buraya kuş gözümüzü çakalım. Şöyle bir deri parçası koyalım. Biraz şekil olsun. Evet. Evet, bunu da çaktık. Şimdi bunu nasıl kullanıyoruz? Kartlarımızı şuraya koyabilirsiniz. Şu arka bölmeye de para koyuyoruz. Çıt çıtlayıp gündelik işlerinizde minimal olarak kullanabilirsiniz. Yani kolay bir kesim. Biraz biraz zor bir dikiş oldu. Herkese kolaylıklar diliyorum. Kalıbı ekledim Drive'a. Oradan indirebilirsiniz. Herkese kolay gelsin.